Merhaba arkadaşlar, yine bir şeylere hazırlanıyoruz. Ee, bu hazırlık için tulum, çekici ve maske almamız gerek. Bunları hızlı hızlı tek bölüm halinde yapacağım. Aslında normalde üç ayrı bölüm gibi gözüküyor ama yani hepsi toplasan yani üçer dakika falan, ikişer dakika falan sürecek. Öncelikle Ammunition'a girdik. Buradan tulum alacağız kendimize. Tabi sadece kendimize değil.
You can ask me about anything.
üç tane bize, Franklin'e ve Trevor'a.
Really, anything.
Great time the other night.
Bak yine Franklin'le Michael'ı karıştırdım.
Bet you did too. That's right, I'm confident.
Evet, bu bitti.
You would be too if
Evet arkadaşlar, şimdi maskeleri almaya gideceğiz. Neredeydi? Burada. Ha, yine bir heist'e hazırlanıyorduk. Evet, hatırladım. Aşağıda çöp kamyonu ve çekiciyi görünce hatırladım artık.
I haven't done Tai Chi all month. I feel Like I care.
Maske ver la. Ee, bunu al, bunu al, bunu al.
Very interesting choice, friend.
Paralar da bizden çıktı ha.
Later, friend. Hello.
Hadi görüşürüz.
I don't know how I.
Şimdi sırada çekici var. Bu tabii ki biraz daha uzun sürecek. Ondan sonra bir de çöp kamyonu alıyormuş. Ondan sonra Yıldırım harekatı başlıyor. Çekiciyi al.
<coughs> Piece of junk. Crap. Shit.
Adam tabii ki ekmek kapısını bırakmak istemiyor. Ama biz dinler miyiz? Oha, üç kilometre bununla mı gideceğiz ya? Bu büyük araçları kullanması sıkıntı.
Ee, country müzik dinliyoruz. Bunun aptal rapini dinlemiyoruz. Oy.
Man, look the fuck out. Yo, what it do, fam?
Allah'tan bu büyük araçtayken peşimize polis falan takılmıyor. Bu oyunda polisten kaçma olayını ben bir sevemedim. Sıkılıyorum ya. O yüzden genellikle, e, özellikle yüksek yıldızda kurtulmak için <clears throat> bazı kovuklar buldum. Oralara gidiyorum. Ben Most Wanted, Need for Speed Most Wanted oynarken de öyle yapardım. Bazı benzin istasyonlarının üzerine çıkınca polis gelirdi, bir süre sonra bırakırdı takibi. Heh, burayı hatırlarsınız belki. Eski bölümlerden birinde buradan helikopter kaldırmıştık. Çekiciyi getirdik. Son olarak da çöp kamyonu çalacağız. Bu da bitti. Heh, çöp kamyonu bölümüne giriyoruz. Bu biraz daha sıkıntılı olacak diye hatırlıyorum. Polis falan takılıyor peşimize. Sonuçta devlet malı. Ateş mateş etmemiz gerekecek.
How's it, brah?
Hepsi ayrı dert. Çöp kamyonunu çal.
Dios mío!
Yürüyün lan. Birazdan takılırlar peşime. Bunu da F B I arazisine. Of, iki yıldız bir de ya.
İyi ya, polis ters tarafa gidiyor. Lan girme. Açıya girme. Hey, kurtulduk. Lan polis yavaş. Heh. O polisin mavi radarına girmemek gerek arkadaşlar. Ulan kendimizi nereye getirdik? Buraya girer mi bu alet? Girmez. Ha. Polis kayboldu. Şuradan dimdik gidelim. Yetişir mi lan? Yetişir mi lan? Yetişme lan. Yetişme lan.
This no dairy thing sucks ass.
Yetişti mi? Yetişmedi. Doldu. Oyuncu değişikliği hakkımız doldu. Hah. Buraya geçtik. Abi bırakın işte peşimi. Ha, sonunda ya. Adamlarla Pac-Man oynuyoruz resmen.
Hey, I sourced a new color of yarn.
Aa, polis yavaş. Kırmızıda falan geçmeyelim hatta. Mafyada olsa kırmızıda geçtim diye peşime takılırdı. Gerçi onda işte inip cezamızı yiyorduk uğraşmak istemeyince. Sıkıntı olmuyordu. Bunda adam peşine takılıyorlar. Bir ara mafyayı tekrar mı oynasam ya? Çeksem mi? Vallahi hep özlüyorum böyle. Aklıma geldikçe. Ta iki bin iki oyunuydu. Yürü git. Ee, şuraya girelim. Bırakalım. Artık her ne yapacaksak, heist mi yapacağız, baskın mı yapacağız? Ona hazır durumdayız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde onu yapacağız. Şunu saklayayım da polis takılmasın görüp. Evet, asıl heist'ımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.